Devler, evler, yerler. Köyün etrafını sarmışsa koca çimento bir duvar, bil ki arkasında devasa bir titan var. Eğer ki durduramıyorsa bunların nabusurlar, çağ mı atlasak hacı sanki bizi sikiyorlar. Temalı bu yapımda günümüzden 2000 yıl sonrasını anlatan ama aslında kendi hikayesinin gününün 2000 yıl sonrasını baz alan, gerçek dünya çok da sikime, dostum bizim evren çok bir şahane şeklinde takılan, yüzyıllardır dünya çüküme minare götüme şeklinde yaşayan insanoğlu götü sura dayamış, hangi dev bu surları aşar ki ellam deyip kendini alkole kumara vurmuştur. Tabi diğer figürasyon köylüler bizim umurumuzda değil. Neden? Eren kalk hadi eve gidelim. Mikasa niye o kadar çıta topladın? Evlatlık olduğunu köye belli etmeye mi çalışıyorsun? Yoksa campfire mi yapacaksın? Boş konuşma hadi eve. Arkadaşlar bu surları Tanrı yaptı.
Yo yövmiye alıp ben yaptım amına koyayım.
Bu yüzden rahat olun. Köyümüzü hiçbir dev yıkamaz. Çükünün eşemekten başka ne işe yaradığını bile bilmeyen Eren adındaki bu kardeşimiz çocuk olmasına rağmen sürekli atarlı, devamlı giderli. Yok köyü korumamız lazım. Yok bu muhafızlar ne iş yapıyor. Yok şu surun taşı sağlam değil sanki. Ya bir dev gelecek hepimizi öldürecek, siz muhafızsınız, niye burada oturmuş içiyorsunuz? Eren mi la o?
Oğlum 100 yıldır gelen giden yok, sakin ol lan.
Ama babam dedi ki muhafızlar her zaman hazırlıklı olmalı.
Baban şimdi vallahi Erencim zaten devler saldırırsa büllüklerimizi sıkarlar. Ne sur onları durdurur ne biz. Yani sen sela sesi duyarsan direnişe katılma, direkt kaç oğlum.
Ne diyorsun ya?
Aynen. Bir de senin yaşında bir çocuğa bunu böyle anlattığım için pedagojinin de anasını siktim galiba.
Abi sal şu uşağı kozmaç hadi gel ya.
Bu arada yaşadıkları köy çarpık kentleşmenin öncülerinden. Mecidiyeköy burayı görse diz çöker tövbe ister öyle yani. Şimdi ileride detaylı anlatacağım ama keşif birliği diye bir şey var. Adı üstünde zati, surlardan falan dışarı çıkıyorlar. Bizim Eren de tabii ki hikayedeki en sikim Sonic, en acaba nerede daha kolay ölürüm şeklindeki işi yapmak isteyen velet olmak zorunda. Bu sebeple keşif birliğine katılmak istiyor. Bu arada gerçekten insanoğlunda tek ebesi bellenen zayiat veren bölük bu. Efendim, oğlum Abdülbaki nerede?
Suriye'de.
Yok Türk olan.
He o mu? Getirin Abdülbaki'yi. Al teyze oğlum.
Aa,
Kusura bakmayın gerisini dev yedi. Allah'tan kol sevmiyormuş, bunu bıraktı yani.
ama oğlum işe yaradı değil mi? Oğlum faydalı oldu değil mi komutan?
Ayıp ediyorsun canım, koca dev Abdülbaki yiyince doydu yani. O sayede biz yenmedik, öyle işe yaradı.
O bu değil de oğlum, animelerde şu olayı asla anlayamayacağım ya. Şaka bir yana kadın gerçekten diyor ki oğlum işe yaradı mı? Bu da durduk yere.
Benim yüzümden öldü. Benim yetersizliğimden. Aa! Neyse kaçtık biz.
Niye bağırdı ki amına koyayım şimdi böyle bu? Yani tüm köy sakinken sen niye böyle celallenip drama yaşıyorsun komutanım, relax ya.
Çocuklar ben 2-3 gün yokum ha, şu surlara bakacağım. Baba, Eren Keşif Birliği'ne katılmak istiyor. Ne? Bak ya sen ne üvey bir orospu kızsın ya. Eren ne diyorsun oğlum? Ben kaçtım Hafize. Ama Eren'e bir şey demeyecek misin Saffet? Çok 31 çekme oğlum. Elin nasıl olur? Bir de işin bitince sana bodrum katını göstereceğim. Peki sağ elimle yapsam? Hacı bunlar boylarına bakmadan yok dışarı çıkalım, yok savaşalım, kim la bu devler diye konuşup dururken kendini surlarla çevirmiş bir millet kapılarında saf etten bir titan görünce bir kez daha etin ne kadar pahalı olduğunu anlayarak ya biz bu titanı yiyeceğiz ya titan bizi diyemeden na böyle bir delik açılıveriyor. Tabi bu etten devin arkasında boy boy başka devler de var. Hacılar köyün anasını belliyorlar. Tabi o sırada bizim Eren annesini falan kaybediyor. Hayır devlerin köyü yıktıkları yetmiyormuş gibi. Bir de tal taşak gelmişler amına koyayım. Oğlum tamam zaten iri kıyımsınız. Bir de çıplak geziyorsunuz. Neyin ispatı la bu? Oğlum Mikasa'yı al kaç buradan. I am dead. Hafize abla merak etme, deveyi öldürüp sizi kurtarıyorum. Şimdi senin anana belledim dev kardeş. <laughs> Sikerim. Gelin la buraya gidiyoruz. Anne! Eren! Hacı o bu değil de bu dev hakikaten çocuğun anasını alıp hatur hutur yedi ya la. Bak bu hareketi herkese yapacaksın ama başrolün anasına yaparsan seni kondiklerler dev kardeş. Ben sana söyleyeyim yani. Millet bir köpek için 7 düveli dövüyor ki bu çocuğun anası. Tabi animede bu vahşeti, kanı, parçalanmayı gören yeni nesil bu durumdan çok etkilenerek psikolojik destek falan aldı. Değil mi kankalar? Bu animeyi izleyenlere söylüyorum. Hepiniz çok etkilendiniz. Hemen birini yemek istediniz falan. Te Allah. Neyse kankalar herkesi bayağı gemilere bindirip 2012 filmi gibi köyden kaçırıyorlar. Tabi hesaplar yapılmış, bu baskın hiç öngörülememiş. Dolayısıyla yeterince gemi olmadığı için herkes binememiş, ölen oldu kalan sağlar bizimdir şeklinde iç surlara doğru yol alıyorlar. Tabi iç surlara olayların haberi geldi. Başkanım, Yavuz Sultan Selim suru düşmüş. Devler köyde önüne geleni kuyruk yağı döküp yemiş. Toplam 10.000 insan yenmiş ama sizin kayınvalide yememişler. Bahtımı sikeyim, önlemleri alın. Kayınvalidem, ay devler Adnan Menderes surlarını aşmamalı. Hacı bunlar bayağı iç surda mülteci gibi takılıyorlar. Bir gram ekmek için kavga edenler, bunlar niye geldi amına koyayım keşke devler hepsini yeseydi diyenler, beka sorunu diyenler falan gibi çok tanıdık söylemlerin ardından bizim Eren delirir. Amına koyayım bir gram ekmek için burada dilencilik yapamam. Ben Japonum lan Japon. Benim bir onurum var. Gideceğim devlerin yerine hepsini öldüreceğim.
Daha zayıfsın, küçüksün, yapamazsın Eren.
Hepsine tek tek ötten girerim. Alayını içten fethederim. Kafayı taktım Armin. Delirdim la.
Senin tahtanı sikerim bak kaç bölümdür yok öyle yaparım yok böyle yaparım. Boyu devlerin siki kadar bile değil, sesi Fizan'dan duyuluyor veledin. Al şu ekmeği ağzına ye. Nimeti de sağa sola atma bundan sonra, günah siktimin kafiri.
Bak bunlar o kadar Eren'e laf etti. Finalde hepsi askeriyeye yazıldı ya. Zaman geçiyor, nizam, intizam, disiplin, her şey yolunda. Saldıran yok, eğitim süper derken tabi Eren kardeşimiz kendi fikrinde biraz daha büyümesine rağmen hala sabit düşüncede. Dev sikeceğim diyor, başka bir şey demiyor. Zorlu eğitim sürecinin ardından sınavları geçen Eren kardeşimiz Misaka ve Armin'i askere alıyorlar. Yıl oldu 850. Eren orduya gireli 2 yıl geçti. Herkes talimlerde poz kesiyor. Bu animelerde zaten başrollerin poz kesmeleri beni benden alıyor. Amına koyayım iki tokatlık veletler maket dev kesince kendini bir bok sanıyorlar ya. Yok aman ne süper askeriz. Şöyle müthişiz. Şöyle harikayız. Bir dakika. Oğlum bu şey değil mi lan? Henüz denize dökülmeden önceki Yunan askerlerinin özgüveni. <laughs> Bu arada Ishizaki kardeşimiz saçları hafif kestirip Attack on Titan'da askere alınmış. Oğlum aynısı yemin ediyorum ya. Tabi o sırada Acemi Birliği'nden çoktan mezun olunuyor. Hacılar bilmeyenler için şöyle ki bunlar mezun olduğu için 3 yolları var. Birinci yol surlarda şehirleri korumak. İkinci yol keşif birliğine katılıp devlerle savaşmak. Üçüncü yol Memleket Partisi'ne katılıp son anda adaylıktan vazgeçmek. Ay pardon kralın yanında siki taşağından geçemek. Eren kralın muhafızı olmayacağım ne demek oğlum, ilk ona girdin lan. Ben bu askeriye güneş tenimde götüm minderde olsun diye girmedim Bediran. Devleri öldüreceğim. Yapma Eren, insanoğlu devleri yenemez bak. Bana bir biksi ver, arkana yaslan izle amına koyayım. Dua edin o çağda değiliz. Bizimkiler tabi daha yeni mezun, anca surlarda top yağlıyorlar. Herkes mutlu, herkes huzurlu derken... Selamun aleyküm. Hacı benim izlediklerim arasında hikaye boyunca beklenmedik anda beklenmedik durumlarla karşılaşma olasılığının %1000 olduğu tek anime bu olabilir. Yani Tsubasa'dan sonra bana bu anime travma etkisi yarattı oğlum. Zira orada bir maç 6 bölüm falan sürüyordu. Burada daha 4 bölüm geçmiş, neredeyse 3. Dünya Savaşı çıkacak. Bu arada bu animeyi sevenler haberiniz olsun. Yazın bunu bir kenara. Bunun sinema filmini Hollywood elbet bir gün yapar, merak etmeyin. Henüz yapmamalarının sebebi sadece ne zaman güzelim projenin anasını siksek diye düşünüyorlardır. Bizim Eren koca devin orasından salınıyor, burasından salınıyor, eleley eleley diyerek tam kılıçları saplayacak. Hop, dev toz. Eren ne oldu lan? Ghostladı bizi, bilmiyorum reis. Tabi surda delik açıldı. Devler geliyor. Bizimkiler adeta Çanakkale misali surları toplarla savunmaya başlıyorlar. O değil de bunların siki taşağı yok. Nasıl çoğalıyorlar oğlum la? Bu arada herkeste bir Japon heyecanı. Herkeste bir Japon telaşı. Japon diyorum çünkü yani normal şartlarda kimse şu şekilde konuşmaz amına koyayım. Devler geldi lan.
Biliyorum oğlum.
Niye bağırıyor peki?
Japonum ondan galiba.
Eren birlikte hareket edelim. Tamam Mikasa. Bağırma Eren, sakin olmalıyız. Sakinim ya. Bu arada az önce devlerin nasıl çoğaldığından konu açılmışken bir flashback'imiz yok mu? E hadi.
Çocuklar olur ya, büyüdünüz, bir devle savaşacaksınız. Aklınızda bulunsun, bunların cinsel organı yok. Yani rahat olun, sizi sikemezler. O yüzden nasıl çoğalıyorlar bilmiyoruz. İkincisi, başlarını kesseniz bile 2 dakikaya yenileniyor. Hiçbir esprisi yok yani. Hocam hani cinsel organları yoktu? O baş değil oğlum. Neyse, öldürmek istiyorsanız enseyi keseceksiniz, bu kadar. Neden? Kaplumbağa deden, ne bileyim oğlum, kitapta öyle yazıyor. Hacı bunlar örümcek adam hesabı fıçıv fıçıv diye uçarken arkadaşlarından biri bir dev tarafından yedim ben bunu ha şeklinde ham edilince Eren ve tayfası her zamanki gibi atarlanıyor. Onu biri diğerini biri yerken bizim Eren bildiğiniz bir devin ağzından, evet ağzından Armin ablayı çıkarıp kendisi içeride kalıyor. Tabi biz biliyoruz ki bir devin midesi asla bir başrolü sindiremez. Peki sayın animeyi bilmeyenler, bu sırada biz ne öğrendik peki? Mikasa ablanın anasıyla babasını köle ticaretçileri karıyı satarız diye yanlışlıkla öldürmüşler. Eren de Mikasa'nın hayatını kurtarmış. Sonra Mikasa ablayı Eren'in babası evlatlık edinmiş. Mikasa Eren'siz yaşar mı? Mümkün değil. Şimdi Eren devin mideye inince bizim saf Armin anam çocuk benim yüzümden yendi diye travma geçiriyor. Her tarafta devler cirit atıyor. Acemiler moralmen çökmüş. Neden acaba okyanusta bir şehir kurmak varken yarrak gibi hala karada yaşıyoruz diye düşünürken... Armin, Eren nerede? Mikasa, Eren. Evet Armin. Eren var ya. Evet dinliyorum. Artık yok. He's dead amına koyayım. Armin. Tamam kalk, savaşmaya devam. Aa, adet midir nedir? Hadi arkadaşlar mücadele devam. Başrol o gelir bir yerden, şey yapmayın o kadar. Sonuçta tüm acemiler gazla çalıştığı için Mikasa'nın konuşmasından sonra peşinden devlere saldırıyorlar. Tabi bir yerde Mikasa'nın gazı bitiyor. Tam Mikasa bacımızı bir dev öldürecekken uzun dilli bir dev gelip kendisini kurtarıyor. Ulan bir bakıyoruz bu dev bildiğin önüne gelen bütün devleri öldürüyor ya la. Bir de hayır bu devlerin yani insan katlederken ki mutluluğunu ne yapacağız hacı? Baksana oğlum, sanki hadi insancık dışarı çık ip atlayalım der gibi bakmıyorlar mı ya? Bizim sürekli anıran ve önüne geleni öldüren uzun dilli devimiz bütün hepsini hakladıktan sonra yere yığılıyor ve bunlar devin cesede mal gibi baka kalıyor. Neden? Oğlum baya devin ense kokunda bizim Eren varmış. Evet. Uşak oraya konuşlamış, baya robot gibi yönetmiş devi. Tabi bu durumu gören herkes göt. Zira Eren'in kopan kolu götü başı falan geri gelmiş. Şimdi herkes de tabi akıllarda tek soru. Koca dev o kadar insanı yuttu. Bizim Eren nasıl devin ense köküne oturdu? Hemen bakıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi diğer yediği insanları sindirebilen devimiz başrolü sindirmede sıkıntılar yaşıyor. Eren de tabi dev bir probiyotik içmeden ben bir şeyler yapmalıyım diyerek ulan bizim sadece bedenlerimizi değil hayatlarımızı, hayallerimizi de yediniz amına kodumun mutantları diyerek bir anda devin midesinden dev olarak çıkıyor.
Evet. Küçükken bir şey enjekte edilmiş ondanmış. Böyle de özellikleri var reisin. Başrol olmak kolay değil oğlum. Sonuç olarak herkesin canını kurtaran Eren'e, kılıçlarını doğrultan acemi bölüğü ve komutanı, insanoğlunun bir kere daha iyiliğe nasıl cevap verdiğini göstermiştir. Uşak evrim geçirmese göte gelecek olan insanlık, teşekkür edeceğine kılıç çekmiştir.
Oğlum Eren, şimdi bize nasıl bu işi yaptığını söyleyeceksin.
Tamam sakin olun komutanım, efendi gibi sorun anlatayım ya.
Eğer lafı dolandırır, konuyu başka yere getirir.
Neden böyle bir şey yapayım?
Salak bir cevap verirsen bu toplar size ateş edecek.
Anasının nikahı top hazırlamışlar bir de ya.
Şimdi söyle. Nesin lan sen?
Komutanım bence bir sakin ol.
Nesin lan sen?
Komutanım bakın ama...
Söyle nesin sen?
Orospu çocuğu.
Kısacası hayatımı mahvetti. Koca koca devler, askere yazıldım hem de bir an evvel. Elbet zamanı gelecek. Ben de usta olacağım. O devler görecek adamı nasıl sikerler. Temalı bu yapım bizim için.